Bu doğal pekmezdir. Katkı yoktur. Kesinlikle ilaç yok. Ve bütün ehbap dostlara tercih ederim. Maşallah. Pekmeze bak. Tam katkısız orijinal. Mayası, tozu toprağa bek topraktır. Bu ilaca gerek yok. Saygıdeğer arkadaşlar. Bunda katkı yok. Bunda allem kallem yok. Hakiki Cuma Harun'un pekmezi. Hiç santim yok. Maşallah, maşallah.
Aha girdi.
Dertlere deva, hastalara şifa.
Aha da girdi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Anam avradım.
Renge bak renge, katkısız bak.
Ha.
Maşallah, maşallah. Bir de tadına bakalım.
Öyle.
Bismillah, ya Allah, ya Rabbi. Hmm. İşte bak. Gerek yok. Bal da burada. Pekmez de burada. İkisi de burada.
Ya.
Maşallah, maşallah. Sabahları aç karnına hiç hapa da gerek yok. İlaca da gerek yok. Orijinal Cuma halı pekmezi. Saygıdeğer hemşerilerim. Katkı yok. İple Allah sonra bizim sözümüze güvenin.
Bana güvenin. Ya güvenin.
Böyle iş yok. Allem kallem yok. Alan hayırlı uğurlu olsun.
Etmediğin eşyayı önce rahat ol.
Yiyene de hayırlı uğurlu olsun. Maşallah. Maşallah. Mal orijinal.
Maşallah.
Başka diyeceğim yok.